İyi misiniz?
Bu geç saatte.
Babana çok iyi bakacağız Shun. Bakugan tehlikesi geçene kadar yanından ayrılmayacağımıza söz veriyorum.
Teşekkür ederim Kiko, Koda. Güvende olmanıza gerçekten çok sevindim.
Başkan Kazami sayesinde. V virüsü onu ele geçirmeye başladığında bile sağ salim kurtulabilmemiz için tüm gücünü kullandı.
Bunu babam mı yaptı?
Acaba annem hala güvende mi?
Gördüğünüz gibi Los Volmos ve tüm dünyada garip olaylar meydana geliyor. Arkamdaki bu tuhaf bitkiler birdenbire şehir merkezinde kök salmaya başladı. Gökyüzünde ise simsiyah bir çekirdek hücre ortaya çıktı.
Tico'nun çekirdek hücre şebekesi sistemi sayesinde dünyadaki bütün çekirdek hücrelere V virüsü bulaştı. Bir dakika. Çekirdek hücre teknolojisini AA Animus geliştirmişti değil mi? Peki Tico'nun sistemini çökertip çekirdek hücreleri ondan alamaz mısınız?
Sistemi tamamen çökertsek bile ne yazık ki bu virüs bulaşan çekirdek hücrelerin iyileşmesini sağlamaz.
Peki bu konuda ciddi misin?
Ha? Ben? Büyük çekirdek hücreye gitmeliyiz. Tico'nun onu ele geçirmeye çalışacağından eminim.
Haklı olabilirsin Drago. Bu bir fırsat. Komutan savaş alanına giderse bozguna uğrama ihtimali var demektir. Anlıyorsun değil mi?
Ama son derece güçlü olduğunu unutma. Hem Tico'yu bozguna uğratmanın virüsü tamamen ortadan kaldıracağından da emin değiliz, öyle değil mi?
Buldum. Aklıma bir şey geldi. Hem de öyle bir şey geldi ki Tico'nun nutku tutulacak.
Sonunda vakit geldi.
Birliklerimiz son derece güçlü. Üstelik bu defa savaşın komutanı Lord Tico olacak.
Artık bize kimse engel olamaz.
Askerlerim, bu final savaşı ne pahasına olursa olsun büyük çekirdek hücreyi ele geçireceğim.
Tico gelmeden önce savunmamızı güçlendirmeliyiz.
Büyük çekirdek hücreyi ele geçirirse her şeyi kaybederiz.
Peki nedir bu büyük çekirdek hücre?
Büyük çekirdek hücre, bütün çekirdek hücreler, Vestroia ve Bakuganların atasıdır. Tüm gezegenin kalbi ve zihni görevini görür.
Şu anda virüs bulaşan çekirdek hücreleri kontrol altına almak ve V virüsünün daha fazla yayılmasını önlemek için elinden geleni yapıyor.
Bu yüzden onu güvende tutmak için ne gerekirse yapmalıyız.
Evet, kendi payımıza düşeni yapacağız. Aynı şekilde Den de.
Tico'yu ben yeneceğim. Den'in gelmesine gerek yok.
Aa, demek sen de Den'in buraya geleceğine inanıyorsun Magnus. Sandığımdan çok daha iyi biri çıktı.
Ama buraya bir Bakuzon ordusu gelecek, öyle değil mi? Birkaç altın Bakuganımız olsa bile bu onların hepsini mağlup etmeye yeter mi?
Açıkçası yanımızda daha fazla savaşçı olmasını isterdim. Ama başka kim var ki?
Shun, şimdi ne yapacaksınız?
Tabii ki büyük çekirdek hücreyi korumaya gideceğiz. Ama önce Tico'nun ne yaptığını öğrenmeye çalışmalıyız. Ve...
Hayır! Hayır! Hayır!
Nereden geldi o ses?
Hayır! Hayır!
Ha? Anne! Seni kurtaracağım anne. Bakugan savaş! Helios lazeri! Anne, sen iyi misin?
Lia!
Çifte hidro patlama!
Hidro bıçak!
Gidin anne, hemen gidin buradan.
Tamam canım, hadi çocuklar gidelim.
Bir araya geliyorlar.
Ona yakınlaşan her şeye saldırıyor.
Olamaz.
Sayısız V virüsü zerresinden oluşmuş. Eğer onu yenmek istiyorsak virüsü tamamen yok etmemiz gerek.
Ama nasıl? Hayır! Dayan Pegatrix!
<laughs> Tam vaktinde gelmişiz.
Aa, burada neler oluyor?
Biz geldik.
Hem güçlü hem de dayanıklıyız.
Hem de acımasız.
Bakugan savaşçıları.
Biz çıkış takımıyız.
Çıkış takımı mı dediler?
Evet. Ama kimiz demiştiniz?
AA Animus'un Bakugan takımlarından biriyiz.
Bizimle savaşmıştınız.
Savaş başlasın.
Evet.
Peki burada tam olarak ne yapıyorsunuz?
<laughs> Bu çok uzun bir hikaye dostum.
Neyse, dinleyecek zamanımız yok.
Meşgulsünüz, anladık. Durun durun durun, hayır dinleyin dinleyin dinleyin.
Tamam ama çabuk ol ahbap.
Şu şekilde oldu. Ha, çekirdek hücre mi? Kimin umrunda? Bu işe karışırsak başımız beladan kurtulmaz.
Hey, yüzün neden asık hey?
Ah, merhaba çocuklar.
Şu anda bütün dünyanın başı belada değil mi?
Çekirdek hücreler yüzünden olmalı. Poponun üstüne oturacak mısın?
Heh, bunun benimle bir ilgisi yok.
Hayır, hepimizle ilgisi var. Ne de olsa biz Bakugan savaşçılarıyız.
Hı? Ama nasıl?
Bakugan temizlik timi göründüğü kadar dayanıklı değilmiş.
Paramızın karşılığını fazlasıyla verdiler. Bakugan'ın sende değil mi?
Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Eğer şimdi karşı koymazsak sonsuza dek küçükler liginde kalırız.
Ayrıca...
Bildiğin gibi çıkış takımı 5 kişiden kurulu.
Tamam çocuklar. Vay canına, size inanamıyorum doğrusu. Ama sizi gönderip başınıza bir şey gelmesine de izin veremem.
Tabii.
<laughs>
Yeter! Bakuzon geri döndü.
Ha?
Oh!
Ama daha hikayemiz bitmemişti.
Üstelik giderek güzelleşiyordu.
Bize engel oldun.
Eğlence zamanı.
Olamaz.
Ona teker teker saldıramayız. İşbirliği yapıp hep birlikte saldırmalıyız.
Tamam.
3,
2,
1.
Çifte hidro patlama.
Chaos lazeri.
Işık seli.
Optik ışın.
Evet, kazandık. Başardık. Harika, harika, başardık.
Merhaba anne. İyisin değil mi?
Evet canım. Ama sen de iyisin değil mi Lia? Bunca zaman neredeydin? Çok endişelendim.
Özür dilerim anne.
Hadi bana ne olduğunu anlat.
Uzun hikaye.
Bakın orada.
Ha?
Bunlar Dusk Endüstrilerinin uçakları.
Tico'nun birlikleri. Büyük çekirdek hücrenin yerini bulmuşlar.
Hay aksi.
Hemen oraya gitmemiz lazım. Hemen.
Tamam, hadi gidelim.
Taşınabilir geçit. Açıl.
Vay canına.
Geliyoruz.
Anne, gitmem gerek.
Burada neler oluyor Lia? Bütün bunlar Bakuganlar yüzünden mi oldu?
Hayır. Lütfen şunu anla. Bakuganlar yanlış bir şey yapmadı. Hı? Merak etme, tamam mı? Dünyanın kurtulmasına yardım eder etmez geri döneceğim anne.
Güle güle Lia.
Kırmızı gözler, kışt, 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 kırmızı gözler, kışt. Filomena?
Merhaba Kravitz. Ufak bir sorun için yardımını istiyoruz.
Ne? Ne oluyor?